Şampiyonlara saldırmak sana kalıcı olarak falan filan. Çok da gerek yok. Biz bunu alalım.
Öyle yapalım. Bunu kapatamıyor muyuz ya?
<laughs> Adamlara da bağırayım.
Gel çiçek var burada. Gel gel gel. Kes adamları hadi.
Aa! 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 Nereye gidiyorsun çocuk? Allah.
Ne yaptın?
Altıma sıçtım.
<laughs> Ne yaptın? <laughs> Burayla. Ya adam burada burayla ne alaka var?
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bu video yaptığımız yayınlarda oynadığımız Ezreal ve Jayce ikilisiyle eğlenceli ve saçma olayların bol olduğu bir video oldu. Sizleri de canlı yayınlarımıza bekliyoruz. Ayrıca abone olup like atarsanız bizi çok mutlu ve motive etmiş olursunuz. Teşekkürler, keyifli seyirler.
<laughs>
<laughs>
Ben adamlar vururken de CTRL 2 spamlıyordum bu arada.
Fark ettim onu.
Aa! Yine botun yok senin ya.
Evet unuttuk almayı.
Ne yapıyorsun 35 saniye?
Adam aldı ya, ben aldım.
Can var aşağıda. Cana dönmeyeceksen adam alacak ama gelip.
Ben Aaaa!
Aaaa! <laughs> Burada hala bağırıyor.
Allah'ım.
Nidalee de miyav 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 diyor. Allah'ım. Oh! Ne olur, ne olur.
Ah vuramadım. Smolder'da paratoner var.
Yine
Neden bu kadar damage yiyoruz peki? Paratonerli Smolder'dan.
BC'den
Yo, Smolder'dan yemişim. Bütün damage'ı.
o speed'im bayağı yüksek. Bonus 113.
Kaçabilirsen kaç.
Yani göreceğiz şimdi. Bakalım.
Üstüne iç içe gel.
İt şu adamı. Amına koyayım. Yani bekledim bekledim, ultimi attığımda ultimi dodge'ladım.
Ölmedi ha.
Yani direkt suratına bassan ya gelirken basıp başta adam beni kovalıyorken E at E at dedim.
Ne zaman? Tam kaçmıştın ki zaten orada. Yani niye emi?
Ya keselim yani adamı. Bir de kesmeyelim.
Kesebilecek miyiz ben bassam? Kesemedik yine.
Ultimi kaçırdım.
E'si var.
Adam W ile koşuyor ya, bir şeyi dodge'layamıyor. Ben çektim kılıcımı.
Çek bakayım.
Çiçek alamayacağım asla.
<laughs>
Çiçekleri devre dışı bıraktım.
Kaç oğlum.
Yardım eder misin peki? Aa, öldüm kartuşa. Buradan atıyor diye. Helal çekişli adam. Gerçekten milli rence giriyor mu? O adam. <laughs> Gidip vurdum çiçeğe bu arada.
Gördüm. <laughs> Ultiyi de ben yedim. Güzel oldu.
Bunlar kötü rakipler yani, çirkin. Aa, ne alsak?
Çirkin.
Trinity alalım.
Kartus isabet dehası.
Ben portalladım onu ya.
Gecenin kıyısını çektim ya. <laughs>
Ha, iyi. Ben de portal atacağım. Koşar atarım. 431 AD.
Yörünge lazeri var. Dikkat et. W şey de var.
Bu biraz çirkin.
Portal şurada.
Tamam ben yetişirim. Yedim bu arada dedim. Amına koyayım, onu da yedim.
Bu ne kanka? Kaç kere ulti atacak?
Adam bütün çiçekleri aldı.
Heh. Bütün çiçekleri almadı kanka adam. Buradakinin ikisini ben aldım. Birini Cho'Gath aldı.
Sikeyim.
Bu ne kanka? Bu, ne la bu?
Kısa ultisi.
O kadar değil oğlum. Ben de oynadım Kartus.
Ne kadar ki Karthus ultisi?
Çiçek alamadı adam. Çiçek almıyorsa ikinci kez atması yetmiyor yine.
Üstteki çiçeklerin hepsini aldı. Almadı mı? Bütün çiçekleri almadı mı üstteki?
Yolda. Ya aldı da 3 çiçek yetmiyor. Getirmiyor ultisini onun.
Ben geç bastım bir de ya. Oo, Jewel'ı var.
Sinsi pençesi var.
Move speed'ime bak. Bu base'i.
113 çok da değil aslında.
Yani ama 600 var. Tamam ya, Poking. Jux.
Portal mı bekliyorlar?
Vurdum onu.
Güzel. İkisini ben aldım. Bam! Benim çar vurmaya başladı. <laughs>
Ya vurur, bir de şey var ya. Skill attıkça AD kazanıyorsun. Ne alsam bilmiyorum şu an ama. Sence? Var mı öneri?
Yani bakayım.
Dövüşçü itemlerini kullanabiliyorum. Miliyim.
Çok da bir şey yok aslında. Yani şunu bir seçelim.
Kavuran şafak alsam nasıl olur? Skill'lerimle adamları marklıyorum. Sen vurunca patlatıyorsun.
Olabilir. Peki zafiyet dışarıda bir işe yarıyor mu?
Yok. Ha, iğne deliğinden geldi ya. Bunu aldım.
Ha, o da olur. Şunu alayım, ben de don alayım.
33 can çalma, 25 sömürüm var.
Şu ilk vuruşumdan para alayım.
Al bakalım. Buraya gel. Azıcık range'im olsa fena olmaz. Q'ların arasında oto sıkıştırmaya çalışıyorum sürekli çünkü.
Sadece Q atsan okey ya. Bay geçiyoruz.
Şunu satıp prizmatik alacağım. Draktharr, Sinsi Pençe, Ejder Yürek.
Sevildim.
Draktharr Ezreal.
Draktar tabii ki. Ejder Yürek de olur. Draktar da olur.
O da oldu.
Stat Ejder Yürek daha iyi olabilirdi bu arada ya. Şey kılıcını varken.
Ya bari.
Ejder ruhu falan gelmedi. Gelseydi güzel olacaktı. Ama Q'yu adamlara vuruyorum. Hextech ruhu slow atıyor.
Para kazanıyorsun.
Güzel oluyor.
1200 para kasmışsın nerede?
Hı hı.
Kötü oldu bay geçmemiz. Paracıklar boşa gitti. Anti lazım.
Evet, alırım.
Ha, bundan almışsın ama. Tamam, ben alayım o zaman.
Para.
<laughs> Küçüleyim mi ya? Para mı alayım yoksa? Çok round kalmadı ya.
Şey var.
Küçülesim var.
Zincirlemesi ve spatulası var. Dikkat et. Sen küçül. Çok önemli değil.
Bir an <laughs> mouse speed'ime bak.
Ben ne alacağım ki item şimdi ya?
Zaun alacağım. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Ya bu. Ya normalde yoğumu falan alıyorlar ilk itemden. Sen böyle yaptın. Bakayım. Yani şey alabilirsin. Cehennem ateşi alabilirsin belki.
Onu son item ayakkabıyı satıp alırım ben.
Koklayalım bunları, kaçalım sadece ya.
Aha.
Ez şeyi BC'yi bufferlarım.
Uf.
Allah korktum. Bufferlayamayacağım şu an.
Geri zekalı seni.
Böyle hareketler yapma bakayım.
Oğlum tek mi atacağım bana?
Alsana portalı.
Donum var daha sakin.
Atıp canını doldursana. Çimde at görmeden adamı.
Şu canı.
Allah, ikisi de buradaymış. Öldüm ben. Ötekinin de çok az canı. Oha lan dolmuş. Üh!
<laughs>
Yani normal aslında. <laughs> 650 AD.
Evet.
Taşkın geldi. Alıyorum bunu.
Güzel. Al.
Ultim 200 mana oldu.
Pot alayım. Şimdi Rengar'dan korkmamıza gerek. Onda da denge uzmanı var. Bende de var.
Yemedin değil mi?
Ölür bu.
Aa, ben unuttum milli olduğumu.
Öldüm lan kanamaya. <clears throat> Çok vuruyorsun da bu adam da fazla iyileşiyor ya.
<laughs> Oha, 2.5K yedim duvara vurulup.
Şey, denge uzmanı var ya. <laughs> Şeyim var, anti yalım. 18K azaltmışım. Niye böyle oldu?
<laughs> Kesemedik.
Yani.
Yetmedi damage'ımızı öldürmeye.
Cehennem baltası alayım ben.
Ben ne alsam?
Kaç vuruyor? %10'la çok kötü, cehennem baltası almayayım.
%10 mu oluyor?
Ha, tahsildar mı alsak ne alsak bilemedim.
Nasıl %10 oluyor lan?
Yalan 10 yazıyor kanki.
Allah Allah.
Mevcut canı %10.
Neyse tamam. Ben karabalta falan mı alsam ya? Alayım. Senin için de şey atarım. Bir de pot aldım.
Güzel.
Nerede portal? Burada. Oo, çok ters.
Donu sana tutturamadım ya. Yanından mı geçti geçti?
Köpekten kaç. İkisi de öldü galiba. Aa, yok. Kaçabiliyor mu lan?
Kaçamıyorum. Çok fena slow.
Aa, git. Ah, git.
Lan oraya gitme lan.
Gelme köpek.
Yok. Hadi oğlum. O ne?
Aa, Karthus yaşıyor.
Ya kanka.
<laughs> Fear mi yedin doğunca sen?
Doğunca arkada doğdurdu beni. <laughs> Taşın arkasında doğdurdu.
Ha.
Böyle böyle bir şey mi varmış ya?
Abi Rengar'la dövüşüyoruz.
Yine mi ya?
Ben mahvolmuş alıyorum.
Al.
Ondan da tam faydalanıyoruz. Pot alabiliyorsan pot al.
Üç tane, üçünü de aldım.
Ha, tamam, ben alamıyorum. Nasıl öldüreceğiz ya?
Üstüne yetelik aldım da. Briar'a fokus atmamız lazım bu adam. Rengar'ı direkt şey ya.
Tamam. Keselim Briar'ı iki kere. Portalı aldım. Dikkat dikkat.
Güzel.
Öldü.
İşte böyle. Tek yedi. <laughs> Abi herkes bir canavar.
Evet.
%18 bu çok değil. Bundan korkmaya o kadar gerek yok. Prizmatik mi alsam örs mü doldursam onu düşünüyorum.
Ben örs aldım. Prizmatik alma bence. Örs al, pot al.
Okey.
Botum yok. 600'le koşuyorum. Çoğum da 1200 vuruyor.
Güzel. Ben çok vuruyorum. Aşırı fazla vuruyorum şu an.
Ben çok vuruyor.
<laughs> Şöyle şu an 700.
<laughs> Kaç AD'sin? Okey.
İşte böyle. Warwick Karthus al işte.
Aa, bunlara Zhonya at direkt bence. Portal yapmayalım. Zhonya'yla yapalım.
Şu var. Gecenin kıyısı var. Sende yok ama.
Ben de yok.
Tamam. Sana atarım. Şu potları alalım. İki kudret kristali güzel. Bunu da ver.
MR'da aldım.
MR'da aldık.
Haydi oğlum. Kadimin var.
Hı hı. Var mı şu an?
Var. Alamayacağım.
Gel. Gel. Heh.
Okey.
Oğulları size.
<laughs> Biraz sinirlenmişim.
Biraz gerilmişsin.
<laughs>
Niye öyle oldu?
Biraz sinirlenmişim ya. İki rastgele nitelik. Yetenek hızı atiklik. Peh kötü. Yine iki rastgele saldırı hızı yetenek hızı.
Botları unutma da.
%202 tane. Oh. Bot aldım ya. Ondan sonra nitelik. Kademim var. Güzel.
Tamam, yine buna tek atalım. Ötekini ya da kim gelirse ya. İlk gelene tek atalım. O ne lan?
Burada Rengar. Gelemiyorum. Oğlum bu ne? Bu çar ne?
Kanka ben de çok fazla vuruyorum.
W ile <laughs> bir tane W otosu atıyorum adama yamuluyor kanka. Sen benden çok vurmuşsun.
Koymuşum.
Ama öldü de sen sürekli dürtüyorsun.